Bir uğultu koşuyor bu gece sokaklarımdan. Bir uğultu. Sanki taburcu ediyor beni başıboş hastane yataklarından. Sanki kuşlar yeniden ötecek, sanki çocuklar yeniden koşup oynayacak yüreğimin sokaklarında. Eğer bir damla ter akmayıp duracaksa şakaklarımda, eğer tekrardan ayağa kalkmaya çalışacaksa kalbim yerinden, o zaman sesinin sokağıma misafir geldiğini anlayacağım. Perdeleri aralarım. Evime güneş de doğar artık gelirsen. Serçeler yeniden yuva yapar tavan arasına. Bahçedeki çiçeklerim açar, her bakışın bir yaramı sarar. Eğer gelirsen inan ki etraf gül gibi sen kokar. Gözlerim şimdi sokağın başındaki parke taşlı kaldırımda. Kulağım bir tren istasyonunda. Kalbim mahşer yerini andıran otogarda. Bedenimin her köşesi bir kenarda. Ve artık İstanbul işgal altında. Kapı kapı seni arıyorum her sokakta. Ben de huzursuzluk revaçta. Ne olur unut kalbini bir sokakta. Kokunu hissedebiliyorum. Sana bu şiiri bir hastane penceresinden yazıyorum.